Kenan abi şu an videoyu aldım.
Değil mi?
Ha.
Ben niye video
Şu an Kenan abi tavuk pişiriyor.
Ben niye video öyle onu?
Garip, garibanlar, garibanlar sofrası.
Bunu Facebook'a koy. Oh, anam.
İşte Kenan abinin merak, merak ettiğiniz Kenan abinin evi.
Dalgaları çek.
Görüyorsunuz.
Göster, içini göster, içini. <laughs>
K- Kızıllar duyun. <laughs> Görün bakın evi nasıl. Aa! Terbiyesiz. Bir de buradan gösterelim.
Tepeden
<laughs>
böyle ortalarını çek, ortalarını.
Wow. Dış. Kenan Vermen evi. Ha? Neyse.
Böyle git. Denize doğru. Paletleri ne yapacaksın lan? Paletini, paleti ne yapacaksın? Ha? Pal yüzeceğim mi? Yüz. Oo iyi. Ah. <laughs> Vay be. Gel gel gel. Bak bak bak, bir daha büyük dal geliyor. Oho. Vay be, çok bu güzeldi işte bak Uğur. O, o, o büyük.
Abi ben diyeyim ama gece var ya burayı sürler vallahi.